Ve ilk önce bir kontrol etmemiz lazım. Kusursuz bağlantı mı? Yok, ben kontrol edemedim, dayanamıyorum ya. Neredesin bir bakalım YouTube. Buldum ha. Canlı yayın. Kim varmış bu yayında bir bakalım mı arkadaşlar? Kusursuz bağlantı mı? Yok, ben kontrol edemedim, dayanamıyorum ya. <laughs> Tamam. Kusursuz çalışıyor yayınımız. Ne? Ne oldu? Neyse hemen başlayalım arkadaşlar. Hatta tam ekran yapalım. Evet. Yeni dünya.